Sevgili Eskipazarlı hemşerilerim, yaklaşık bir iki ay önce ilçemiz Sarıkale altında bir parkımız vardı. Bu parkı tadilat yaptık, açtık. Yani belediye personelimizle birlikte bir sürü uğraş verdik. Fakat üzülerek söylüyorum, şu anda bulunduğum parka belirli bir grup geliyor. Bakın Ramazan ayında hem içki içiyorlar hem de yaptığımız ailelerin, çocuklarımızın kullandığı parkı yakıyorlar, yıkıyorlar. Arkadaşlar kimsenin içkisi ya da yaptığı şey bizi bağlamaz. Herkesin günahı da sevabı da kendine. Fakat içiyorsanız ağzınıza için. Burada gelip Ramazan ayında hem ailelerin olduğu yerde oturup içki içiyorsunuz hem de yaptığımız parkı yakıp yıkıp gidiyorsunuz. Kardeşim neyinize batıyor bu park yani, ne oldu? Yazık günah ya, bunlar hepimizin cebinden çıkıyor yani benim cebimden çıkmıyor. Kameralardan tespitini yapıyoruz. Hepsinin cezası kesilecek. İki gün sonra belediye gelip de vay başkanım ben işte bilmiyordum da etmiyordum da vay şunun oğlum vay bunun kızıyım. Kesinlikle dinlemeyeceğim. Cezası kesilecek. Allah rızası için yaptığımız işlere biraz saygı gösterin.